Evet sevgili arkadaşlar, merhabalar. %98'deyiz şu an. Oradaki aşamaların bitmesini bekleyelim. Çok az kaldı. Evet, yükleme tamamlandı. Yükleme tamamlandı. Şimdi arkadaşlar birinci makinede işimiz bitti. Hemen ben geri diyorum. Yine geri diyorum ve ana sistemimize dönüyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, ikinci makinede de geri yapacağım. Ve bizim cihazımız yeniden açılıyor. Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi bu sistemimizin ismini Burger koymuş bizim. Arkadaşlar ben bu birinci makineyi buradan PlayStation'cı kafeci bir arkadaştan getirdim. Bakın bizim ikinci makinemizin ismini de ne oldu? Burger oldu. Şimdi Burger'e giriş yapıyorum sevgili arkadaşlar. Pardon, özür dilerim. Kapatı seçiyordum. Burger'e giriş yapalım. Evet. Hemen buradan da Burger'e hop. Bu zaten Burger'deymiş. Şimdi buradan CD'mizi çıkartıyorum. Ve diğer cihaza takıyorum. Evet. Hemen oyuna girmeyi bekleyeceğim. Evet. Giriyoruz. Bu arada bu girerken ben şu cihazı kapatayım sevgili arkadaşlar. Evet dedim ve kapattım. Bu cihazı açıyoruz. Bu arada A kablosunu sökelim. Artık onunla bir işimiz kalmadı. Boşuna veri alacağım diye uğraşmasın.
Bakın arkadaşlar. Data Pack 6.0 versiyon 1.04. Hemen startlıyorum. Maç diyorum. Yine tıklıyorum. Giriyorum. Ve Süper Toto Lig, Süper PTT Ligler. Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsi burada. İşte şuradaki ligler. Evet. Ve böylelikle veri aktarımını da göstermiş oldum. Bir şey daha söylemek istiyorum sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz cihazlarda yani çoğu arkadaşımız sistemden, onu rica ediyorum ben. Seçeneklere girelim. Seçeneklerden sistem ayarlarına girelim. Sistem ayarlarından bunu kur seçeneği var en altta arkadaşlar. Eğer bu verileri biz bu cihaza kurarsak sevgili arkadaşlar, CD'miz daha az yorulacak, daha az çalışacak. Verileri daha çok hard disk'ten almaya çalışacak sevgili arkadaşlar. Açılırken, cihaz çıkarken oyunlara, yani PES 13 ile alakalı olarak daha hızlı çalışacak. Bugünkü anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Yani gördüğünüz gibi Datapack 6'yı PlayStation'dan PlayStation'a aktarmak çok kolay. Ben şöyle bir toparlamak istiyorum. Ne yaptık arkadaşlar? 4 portlu bir modemimiz var. Bu modemimizden 2 tane kablo çıkarttık. Bu kablonun bir tanesini PlayStation'ımızın sistem PlayStation'ına, diğerini de ikinci PlayStation'a bağladık. Ethernet kartları zaten birbirini otomatik olarak tanımlıyor arkadaşlar, görüyor. Bir önceki videoda anlattığım gibi uygulamaları yaptığımız zaman bizim işlemlerimiz çözülüyor sevgili arkadaşlar. Yine oyunu install etmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. İnşallah daha sonraki videolarda görüşürüz. Hayırlı işler, bol kazançlar.